Selamlar dostlar, bol şanslar. Öncelikle yorumlara başlamadan önce burada her zaman yani kurgu ve yorum yapamayacağımı söylemiştim. Ama arkadaşlar oradan numaramı alıyor profilimden. Yani gün içinde arıyorlar işte abi YouTube'da yoktum falan gibisinden. Benim grubum var biliyorsunuz, daha önce de söylemiştim. Yani grubun yani hafta içi orada her gün veriyorum. Doğu ve yabancı yarışlar hariç her günü veriyorum. Pazar günü grubumda şanslıydık. Güzel bir ikramiye kazandık. Cevher Banko'ydu. Big Hunter Alternatif Banko'ydu İstanbul'da. 29.000 veren İstanbul altısını bulduk. Çok beşli ganyan bulduk. Altılı ganyan bulan arkadaşlarım da vardı gruptan. Yani pazar akşamı Adana'yı da bulduk. Kom Peeler bankomuzdu zaten. Son ayakta da güne parayı verdiren oğlum Delil benim alternatif bankomdu. Takip atımdı. Onun çok iyi koşmasını bekliyordum. Nitekim de benim yüzümü kara çıkarmadı ve çok iyi koştu. 24.60 ganyanla Adana altılısını da bulduk. Son çipte son ikilerden çok yolumuzu buldu. Yolunu buldu benim grubumdaki arkadaşlar. Onlara da buradan bol şanslar diliyorum. Şimdi Kocaeli'de fazla da uzatmak istemiyorum. Kocaeli yorumlarımı geçmek istiyorum. Kocaeli'de 8 koşu var. Bir altılı var. 3. koşudan altılı ganyan başlıyor. İlk şansı 2 nolu Zemani'ye veriyorum. Hani starttan çıkarsa kazanır. Kesinlikle kazanır. Bu grupla alakası yok. Starttan çıkarsa kesinlikle kazanır. 4 numara Sugarman ikinci şansı veriyorum. 5 numara Tinemis. 8 numaralı Beyzadem. 10 numaralı Visarion ve son nokta 9 numara Iron Foot diyorum. Alt atta geçeceğimi düşünüyorum bu yarışı. Yani öteki atların bence şansı yok. Ama olursa yani kuponu büyütmek açısından yani ben ilk ayakta riskli görüyorum diğer arkadaşlar hepsi yapabilir. Ben alt atta geçeriz diye düşünüyorum. Altılı ganyan ikinci aya meydan 3 yaş Araplar. İlk şansı 2 numara Deli Divane'ye veriyorum ben. Bu yarış çok etkili, bu yarışı çok etkili koşacağını düşünüyorum. 3 numara Haşimoğlu çok seri bir at. Yani Arda tecrübesiyle artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. 9 numaralı Yağız abi. 1 numaralı Berkercan bu yarış dahil. Takip Kocaeli'de etkili koşabilir bu at. Ve son olarak 11 numara Ayaleden diyorum 5 atta. İkinci aya geçeriz diye düşünüyorum. İlk şans 2 numara Deli Divane, 3 numara Haşimoğlu, 9 numara Yağız abi, 1 numaralı Berkercan, son olarak da 11 numaralı Ayaleden diyorum ikinci ayakta. Altın 3. ayında 4 numaralı Gaddar'a ilk şansı veriyorum.
Bu yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. İkinci şansı 7 numaralı Barbaros. Üçüncü şansı 2 numaralı Tulos. Önde boş kaldığı yarışların hepsini etkili koşuyor. Bence bugün de önde boş kalacaktır. Etkili yarış koşacaktır. 3 numara Baba Yaga ve 5 numaralı Village Hop diyorum. 5 hatta da bu yarışı geçeceğimizi düşünüyorum. Sıralama verecek olursam 4, 7, 2, 3, 5. Altın 4. ayağında ilk şansı 5 numaralı King Victoria veriyorum. İkinci şansı 4 numaralı Steel Brothers. Üçüncü şansı 3 numaralı Senior Deniz. Her ne kadar mesafe kısa olsa da etkili jockey ile dördüncü şansı 2 numara Ayçiçeği'ni veriyorum. Ve son olarak da 1 numara April 10 diyorum. 5 hatta da buraya geçeceğimizi düşünüyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Altın 4. aya sıralama. Altın 5. ayda 1 numara Abone Banko. Hiçbir şekilde bu grupta bu ata rakip önermeyeceğim. Ben rahat kazanmasını bekliyorum. Yani bu grupta onu geçecek at kalitede ve formda görmüyorum. Yani 1 numara Abone Banko. Altın son ayında süratli gider bu yarış. Yani Uzun Bey de kafayı isteyecek. 2 numara Baba Medet de kafayı isteyecek. İkisinin de aynı özelliği. İkisi de sprint atamıyor. İkisi de ön tarafı isteyecek. Mecburen ben bu iki atı şans vermeyeceğim. Birbirini yiyeceklerini düşünüyorum. Sprinter hafif platlara şans vereceğim. İlk şansı 11 numara Yol Kıran'a veriyorum. Bence Kocaeli'de daha iyi koşacaktır bu at. İkinci şans 9 numaralı Frank'li atışına veriyorum. Üçüncü şansı 10 numaralı İstan'a veriyorum. Dördüncü şansı 1 numara Aşık Bey'e veriyorum. Son olarak da 12 numara Alsancak'ta diyorum. Ben Kocaeli'yi bu şekilde çıkardım. Bol şanslar diliyorum. Şans yanımızda olsun.